Herkese selamlar. Herkes görüşmeyeli iyidir umarım. Bir videoda daha beraberiz. Yine bomba gibi bir video size hazırladım. Ee, herkesin merak ettiği bir konuya e, bu sefer çok ciddi bir kaynaktan e, son nokta konuldu arkadaşlar. Bunu şimdi sizinle paylaşacağım. E, konumuz elektrikli araçların e, kış koşullarındaki menzil kayıpları. Videoya başlamadan önce her zaman olduğu gibi tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanala henüz abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Yeni abone olduysanız, sayfamla benimle yeni tanıştıysanız kanal sayfasına mutlaka bakın. altmışa yakın video var. Mutlaka işinize yarayacak, size faydalı olabilecek bir video bulacaksınız orada. Ve şimdiden teşekkür etmek istiyorum size. Aboneliklerinizle, beğenilerinizle, yorumlarınızla ve süper teşekkürle bana katkıda bulunan, destek veren herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Eğer hazırsanız o zaman videomuza başlayalım. Bugünkü konumuz nedir arkadaşlar? Ee, geçtiğimiz günlerde Norveç Otomobil Federasyonu e, çok güzel bir konuya son noktayı koydu. Yaptığı bir test ile e, kış koşullarında elektrikli otomobillerin ne kadar menzil kaybına uğradığını belgelendirdi arkadaşlar. Testte otuz bir araç yer aldı. Testi iki ila on derece arasında yapıyorlar. E, rotası Oslo'dan başlıyor ve beş yüz otuz kilometre civarında bir rota var. Araçlar Oslo'daki Vulkan'da bulunan bir garajdan ön ısıtma yapılmadan tam şarjlı bir batarya ile yola çıkıyorlar. Bu arada o garajda gece sıcaklığı on ile on beş derece arasında olduğunu da belirtelim. Araçlar bataryalarda, bataryaları yüzde sıfırlanana kadar sürülüyorlar ve batarya bitiminde çekiciyle alınıyorlar. Ve günün sonunda yaptıkları rota, yaptıkları yol ve W L T P menzilleri kıyaslanıyor arkadaşlar. Bu test aynı yolda peş peşe giden araçlarla yapıldığı için, e, her araç eşit koşullarda, aynı şartlarda bu yolu yapıyor ve olabildiğince adil. Gördüğünüz gibi çok zorlu koşullarda test gerçekleştirilmiş durumda. Yol hem inişli çıkışlı her tür koşul mevcut. Olabildiğince günlük kullanım ve uzun yol koşullarını yansıtan bir rota var. Test bunun için oldukça güvenilir veriler sağlıyor arkadaşlar. Tesla'dan tutun da B Y D'ye kadar birçok elektrikli otomobil markası testte bulunuyor. Ülkemizde satılmayan marka ve modeller de mevcut. Soğuk havalarda bildiğiniz gibi elektrikli aracın araç kabinini ve bataryalarını çalıştırmak için ideal sıcaklık düzeyine yükseltmek gibi bir enerji sarfiyatı kalemi var. Bu durum ise menzil kaybına yol açıyor. Şimdi arkadaşlar testte de göreceğiniz gibi ısı pompası bulunduran araçlarda ortalama menzil kaybı yüzde on yedi. Fakat ısı pompasız modellerde bu menzil kaybı yüzde yirmi beşleri geçiyor.
Testteki otuz bir modelin tamamında belirtilen aralıklarında sapma yüzde onun üzerinde arkadaşlar. Yeni popüler aile otomobillerin birçoğu kış koşullarında vaat edilenden yüzde on ile yüzde on beş daha kısa yol yapıyor maalesef. Şimdi hızlıca testte bizim ülkemizde de kullanılan, satılan, sevilerek bilinen araçlar ne durumda bir onlara bakalım. Öncelikle şunu bir belirteyim. Testteki en iyi veriyi B Y D Tank almış durumda. Bu ülkemizde yok ama yüzde on bir gibi bir kayıpla testi tamamlamış. Yalnız B Y D Tank'ın kötü tarafı menzilin düşük olması. dört yüz kilometre W L T P menzili var. E, bu araç üç yüz elli altı kilometre ile testi tamamlayıp yüzde on bir kayıp yaşıyor. Şimdi hızlıca bakalım bizde de bulunan modellerden hangileri ne kadar kayıp yaşamış. Tesla Model Y Long Range çift motorlu araç W L T P menzili beş yüz yedi kilometre. Testi dört yüz elli bir kilometrede tamamlıyor. yüzde on bir nokta sıfır beşlik bir menzil kaybı var. Porsche Taycan dört yüz elli altı kilometre W L T P menzili vaat ederken dört yüz iki kilometrede testi tamamlıyor. Bunda da menzil kaybı yüzde on bir nokta seksen dört. Kia E V altının dört çekerli modeli dört yüz seksen dört kilometre W L T P menzili varken dört yüz yirmi üç kilometrede testi tamamlıyor. yüzde on iki nokta altı menzil kaybı var. Cupra Born üç yüz doksan beş kilometre W L T P menzili vaat ederken üç yüz otuz dokuz kilometre ile testi tamamlıyor. yüzde on dört nokta on sekiz menzil kaybı var. Volkswagen I D dördün Pro modeli, bu bizde yok maalesef. Ama teste alınmış. dört yüz seksen beş kilometre W L T P menzili vaat ederken dört yüz on dört kilometre ile yüzde on dört nokta altmış dört menzil kaybıyla testi tamamlıyor. Tesla Model üç Long Range çift motor altı yüz on dört kilometre W L T P menzili vaat ederken beş yüz yirmi bir kilometre menzile ulaşıp yüzde on beş nokta on beş ile testi tamamlıyor. En uzun yol yapan araç da bu olmuş bu testte. Hyundai Ioniq beşin iki çekerli modeli dört yüz seksen bir kilometre W L T P menzili vaat ederken dört yüz sekiz kilometre yol yaparak yüzde on beş nokta on sekiz menzil kaybına uğramış durumda. Mercedes-Benz'in E Q A iki yüz elli modeli dört yüz bir kilometre W L T P menzili vaat ediyor fakat üç yüz otuz bir kilometre ile testi tamamlayıp yüzde on yedi nokta kırk altı menzil kaybına uğruyor. Kia E V altının iki çeker versiyonu beş yüz yirmi sekiz kilometre W L T P değeri vaat ederken dört yüz yirmi dokuz kilometre ile yüzde on sekiz nokta yetmiş beş menzil kaybıyla, e, maalesef testi tamamlıyor.
Şöyle atlayalım. Opel Mokka benim de aracım. üç yüz otuz sekiz kilometre W L T P değeri vaat ederken iki yüz altmış üç kilometre ile yüzde yirmi iki nokta on dokuz menzil kaybıyla testi tamamlıyor. Tesla Model üç Standard Range dört yüz kırk sekiz kilometre menzili vaat ederken üç yüz kırk altı kilometre ile yüzde yirmi iki nokta seksen yedi menzil kaybıyla testi tamamlıyor. Peugeot E iki bin sekiz aslında aynı platformu taşıyor Mokka ile. üç yüz yirmi kilometre W L T P menzili vaat ederken iki yüz yirmi sekiz kilometre yol yapmış. yüzde yirmi sekiz nokta yetmiş beş menzil kaybı var. En sonda da en çok menzili kaybeden Skoda Enyaq E V seksen. beş yüz dokuz kilometre menzil vaat ediyor. Maalesef üç yüz kırk yedi kilometre ile yüzde otuz bir nokta seksen üç menzil kaybıyla testi tamamlamış. Evet arkadaşlar, listenin tamamını da şimdi bu ekrana koyuyorum. İsterseniz fotoğrafını çekip, e, alabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, araçlarda maalesef ki bir menzil kaybı söz konusu. yüzde on bir ile yüzde otuz arasında bir menzil kaybı kışın, kış koşullarında katlanacağımız değerler. Çok başarılı, güzel bir test olmamış mı? Ben, ben çok beğendim yaptıkları testi. Ee, sizler nasıl buldunuz? Yorumlarınızı aşağıya bırakırsanız mutlu olurum. Ee, bir videoda daha görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.